Haberlerimize devam edelim. Oyuncu Hazar Ergüçlü kendisini çok mutlu eden iki şeyi açıklamış. Valla birisine pek bir takıldık, izleyelim.
Çöpçüler Kralı'nın abdisi bir temizlik işçisiydi. Kemal Sunal'ın Şener Şen'le olan bu sahnesini herkes hatırlıyordur herhalde. Çağatay Ulusoy rol icabı kağıt toplamıştı çöplerden, sokaklardan. Aslında çocukluk acılarına sahip olan Masumlar Apartmanı'ndan Han da çöp karıştırır sık sık. Ki Hazar Ergüçlü'nün çöp atmaktan mutlu olurum itirafına ne demeli? Hazar Ergüçlü birbirinden ilginç açıklamalarda bulundu. Bu itiraflar çok konuşulur. Yönetmen Onur Ünlü ile dört yıldır aşk yaşayan oyuncu Hazar Ergüçlü eski kıyafetlerini atamıyormuş. Elbiseleri altın değerinde olan Ergüçlü, bir şeyim kaybolursa gerçekten çok üzülüyorum, hatta ağlıyorum diyor. İşte Hazar Ergüçlü'nün garip takıntıları ve alışkanlıkları. Muz yemek çok mutlu eder beni. Gözlerimden kalpler çıkmaya başlar bir anda. Ayrıca çöp atmak da mutluluk kaynaklarım arasında. Ağır işler yapmayı severim. Mesela Kıbrıs'ta annemin yanındayken ocaktaki yemeği karıştırmam. Gider masayı çekerim, sandalyeleri taşırım. Hızla değiştiğim yaşlardayım. İki ay önce kendini yeteri kadar tanıyor musun sorusuna evet derdim. Şimdi ise aynı soruya cevabım hayır olurdu. Evlilik fikri uzak veya yakın diyemem. Zaman zaman bunu Onur'la konuşuyoruz. Evlilik bir gün olacaktır. Anne olmayı ve çocuk sahibi olmayı çok istiyorum. Artık birçok şey umurumda değil. Beni kırmak eskisi kadar kolay değil. Müthiş rahatladım. Çok pizza yiyorum. Biraz kilo alsam da olduğum gibi güzelim diyebiliyorum. Ya da sivilcem olması güzel hissetmeme engel olmuyor.
Habere yorumdan önce siz takipçilerden gelen mesajlara da bakıyoruz. Şebnem Seyranoğlu demiş ki ay her şey boş. Hararetli telefon konuşması sonrası atılan V T R görüntülü haber arasında stüdyoda olup bitenleri ve konuşulanları dinleyip <laughs> yorum yapmak isterdim. Of of diye.
Ee, buyurun davet edelim sizi.
Şebnem gel çayımızı kahvemizi iç ama bir şartla.
Evet. Yeni yılda bekliyoruz. İlk haftasında gelin burada konuşalım o o V T R araları yayından daha heyecanlı.
Çıkın çıkın gelin anacığım diyeceğim size. Ama bir şartla. Evet, e, burada konuşulan burada kalır.
Aa tabii öyle.
Tabii ki.
Burada konuşulan burada kalır. Bir sözleşme imzalatacağız size.
<laughs> İkinci sayfa sözleşmesi. Peki Hazar Ergüçlü'ye gelelim. Çöp dökmenin kendisini çok mutlu ettiğini söylemiş. E, Vogue dergisine verdiği röportajda çöpün ardından o detay yok. Hani neden mutlu ettiği, acaba böyle yüklerinden falan kurtulma, temizlenme, arınma.
Müge sana da iyi gelmiyor mu?
Bana da
Fazlalıklardan kurtulmak, temizlik yapmak insana çok iyi geliyor.
bir şeyleri vermek
Düşünsene, çöp attığım zaman ben rahatladığımı hissediyorum.
ya da çamaşır
Böyle bir alan açıldığı zaman rahatladığımı hissediyorum.
ya da çamaşır yıkandığında çok mutlu oluyorum ya da ev temizlendiğinde böyle bir ferahlamış, rahatlamış gibi.
Şarkı çalsın güzeldir.
Seyircilere de soralım, sizi ne mutlu ediyor? Temizlik mi, çöp mü, alışveriş mi?
Ya da bir şey almak mı? Nedir? Yazın paylaşalım.
E, ben de söyleyebiliyor muyum?
Söyleyebiliyorsun tabii.
Benim için efendim gerçek mutluluk çerçöp insanları hayatınızdan atmaktır.
<laughs> O, o var.
Gerçekten. Sizin e, kanınızı emen, sizin üstünüze, sizin işte omuzlarınıza basmaya çalışan, sizi kullanmaya çalışan insanları hayatınızdan çıkardığınız zaman çok mutlu oluyorsunuz. Onlara bir şans veriyorsunuz, iki şans veriyorsunuz ama hiç değişmediğini gördüğünüz zaman en güzeli bırakacaksın kapının önüne. Bu kadar. Beni bunlar mutlu ediyor.
Altına, altına imzayı atıyorum. Çünkü yaş ilerledikçe, tabii yaş ilerledikçe insan her şeyi daha ekonomik yaşamak istiyor.
Belden aşağı vuran insanlar hayatımızdan uzak olsun.
Zaman da çok değerli oluyor. Zaman harcayacağınız insanlar da çok değerli oluyor. Hele de yeni yıla girerken e, dedik ki bir temizlik şart.
Bir e, insan detoksu yapalım dedik. Sosyal medyada da bir temizlik yapalım dedik ama yok zaten.
Zaten çevremizde çok fazla insan, hani görünürde çok var da paylaştığın ne yani?
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben şimdi düşünüyorum. Benim kaç tane arkadaşım var diyorum. Bir okul arkadaşlarımı ayrı bir yere koyuyorum. Onların hepsiyle görüşüyoruz, yazışıyoruz. Deniz'imi izliyorsun biliyorum. Meral'im aynı şekilde. Ben de şimdi şey gibi herkese selam Sivas'taki akrabalarım diye gidermiş.
Hale jale bütün mahalle.
Ama benim gerçekten evime giren tek insansın.
<laughs> Evet Gülşen, aynen.
Aynı şekilde ben de senin. Her şeyi paylaştığım, her şeyi anlattığım, omzunda ağladığım, güldüğüm insan Müge Dağıstanlı'nın kendisidir.
Aynen öyle. Ee, bir şeyi saklasam bile, aynen aynen.
Kardeşiz. Program ortağı değil.
Bir şeyi böyle bir an için hani gözümden okuyor. Ben seni diyor anladım. Senin hiç konuşmana gerek yok diyor.
Aynen.
İşte o noktaya, o mertebeye geldik.
Sen sus gözlerin konuşsun diyorum.
Evet. Birçok tanıdıklar. Yani aslında yaptığımız iş gereği sanki zannedersiniz ki bizim çevremizde yüz kişi var, iki yüz kişi var. Hiç öyle bir durum yok.
Yok.
Hele bu yaştan sonra hiç yok.